Kolay gelsin Esat Ustam. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Her şey.
Şu andaki yaptığın bu arabanın amortisörleri değişti.
Daha değişecek, her yer değişecek.
Esat Usta her yerini değiştireceğim diyor. Sıfır gibi yapacağım bu arabayı diyor. Bu çünkü dedemin arabası diyor. Ellerine sağlık ustam.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı kazanç, bol rızık, helal lokma versin.
Amin. Amin.
Serkan ustam da orada öyle çalışıyor.